Sevgili yaylar, bir bakalım Nisan ayında sizleri neler bekliyormuş. Güneş 20 Nisan'a kadarki süreçte Koç burcunda yer alıyor olacak. Bu da sizin açınızdan güzel, keyifli bir zaman dilimi olacak. Özellikle aşk evinize, çocuklarla ilgili alana, yatırımlarla ilgili alana, varsa hobilerinizi yeteneğe çevirmek, yeteneğinizi mesleğe çevirmek konusunda, kendinize hedefler koyma konusunda 20 Nisan'a kadar pozitif yönde destek alacaksınız. Özellikle buraya Venüs gezegeninde yerleşmesi size bu anlamda buralarda maddi anlamda da manevi anlamda da kalite anlamında da size pozitif yönde destek atacak. Özellikle aşk evine bir aşk gezegeninin yerleşmesi size ilişkiler konusunda pozitif bir destek atacak. Mevcut ilişkinizi güzelleştirmenizi sağlayacak veya hayatınıza bir ilişki yoksa hayatınıza bir ilişki çekme konusunda, ilişki sunmak konusunda sistem size destek atıyor olacak, bilginiz olsun. Şimdi 20 Nisan'dan sonra artık Güneş Boğa burcuna yerleşecek, onu anlatacağım. Ama oraya gelene kadar şunu da söylemek istiyorum. 19 Nisan'a kadarki süreçte Satürn-Mars kavuşumu yaşanıyor olacak. Sizin gayrimenkul alanınızda, ev alanınızda, aile yuva alanınızda, belki de o güven, konfor alanınızda, kariyer, statü alanınızda, meslek, duruş, intiba alanınızda güçlü bir farkındalık, güçlü bir sorumluluk elde edeceksiniz. Belki bir ebeveyn olmakla ilgili pozitif yönde destek alabilirsiniz. Bir tedavi konusunda pozitif bir destek alabilirsiniz. Sanki bir eyleme geçmeniz gerekiyor buralarda ama biraz daha ağır ilerlemek, yavaş ilerlemek, farkında olmak, bazı taşın altına elini koyarak harekete geçme konusunda destek atacaktır. Bilginiz olsun. Yine bu süreçte varsa bir tadilat, tamiratla ilgili bu alanda bir gündem verebilir. Ama ne olursa olsun ciddi ciddi bir sorumluluğun farkına varacaksınız. Bir şeyler karşısında biraz daha durup, dinlenerek, demlenerek eyleme geçmek, farkında olarak eyleme geçmek konusunda destek atacaksınız. Bilginiz olsun. Yine belki ebeveyn tedavisi ile ilgili bir durumda söz konusu olabilir. Bir ebeveyn sorumluluğunu almakla ilgili olabilir. Kendi ebeveynliğinle ilgili bir sorumluluğu almak veya bir evde çalışmak, evde kazanç elde etmek, evde tadilat, tamirat gibi gündem ya da ofisinde tadilat, tamirat gibi gündem söz konusu olabilir. Ve yine buraya Mars-Neptün kavuşumunda yaşanıyor olacak 21-30 Nisan arasında. Bu da hayal ettiğim bir şeyi gerçekleştirmek anlamına gelmektedir. Neptün hayaller, Mars eyleme geçmektir. Hayalini kurduğum bir şey konusunda eyleme geçmek desteği atacak sistem sana. Yine burada birazcık bağışıklık sistemine dikkat etmen gerekecek. Trafiğe, işte kazalara dikkat etmek gerekecek. Ama şey gibi düşün, sanki böyle suyla çalışan cihazlarında, suyla çalışan evin işte borularla ilgili alanlarda biraz böyle tadilat, tamirat gerekebilir. Veya kendi İşte bedeninde, aile fertlerinde, işte biraz daha immün sistemiyle alakalı, bağışıklık sistemiyle alakalı biraz daha hassas olunan bir durum olabilir. Bu kötü olacak değil. Bir şeyin tedavisi, bir şeyin iyileşmesi, bir şeye iyi gelen bir şeyler yapma konusunda olacak. Yine bu süreçte meditasyon, inziva, yoga gibi alanlara yöneldiğini fark edeceksin ve bu sana çok iyi gelecek. Yine 28 Nisan'a kadarki süreçte bir retro yaşayacağız. Merkür retrosunu yaşayacağız ve Koç burcunda. Bu da senin için aşk evini göstermektedir. Eski bir ilişkinin kapını çalması gibi. Eski bir hikayenin defterlerinin açılması gibi. Çocukla ilgili bir konu olabilir, eğitimle ilgili bir konu olabilir, yatırımlarla ilgili, hobiler, yeteneklerle ilgili, eski bir dostun, eski bir arkadaşın, eski bir böyle daha önce hedef koyduğum şeyin tekrar gündeme gelmesiyle ilgili bir durum yaşayacaksın. Bu sefer sen eski sen olmayacaksın. Daha güçlü, daha farkındalıklı harekete geçmeni sağlayacak bu durum. Ama bu sürece yeni bir ilişki, sıfırdan bir ilişki geliyorsa hem çok karmik bir hikaye olacaktır hem de çok daha dikkat etmen gerekecektir. Bir şey tekrara düşebilir. O başlanan şey tekrara düşmesi durumuna gelebilir. Lütfen bu anlamda da eyleme geçtiğin, adım attığın bir konunun çok emin hareket etmeni istiyorum. Bilgin olsun. Sonra 20 Nisan'dan sonra Güneş Boğa burcuna yerleşiyor. Bu da senin için rutin hayatında parladığın bir döneme giriyorsun. Spor, diyet, beslenme gibi alanında daha farkındalıklı olduğun, neyin sana iyi geldi, neyden beslendiğin bunu fark edeceksin. Çalışma hayatında, çalışma koşullarında pozitif yönde güçlü, farkındalıklı bir şeyler yaşamanı sağlayacak. Sağlıkla ilgili konu, çalışma koşullarına ilgili bir alım satım, araç, cihazlarla ilgili veya işte bir evcil hayvanla ilgili bir konuda pozitif yönde bir destek atacaktır. Parasal anlamda da bir şeylerin artışı konusunda sana destek atacaktır. Ya da mesela sağlıkla ilgili daha güzel görünmek, daha yakışıklı görünmek, daha kaliteli görünmek, daha böyle alımlı giyinmek, kaliteli giyinmek neyse artık senin hayatında sözü dinlenilir, oturmuş bir karakter, kendini fark ettirdiğin bir zamana giriş yapacaksın. Nisan ve Mayıs ayın bu şekilde olacak. Sonrasında artık Jüpiter-Uranüs tam kavuşum yaşanıyor olacak. 20-21 Nisan dönemine denk geliyor. Bir şeyin bir anda gerçekleşmesi anlamına gelmektedir. Uranüs beklenmedik, şaşırdığın, bir anda gerçekleşen konuları gösterdiği gibi Jüpiter de bolluk bereketi göstermektedir. Belki sosyal medya, online eğitimler, alım satım, hukuksal konular, noter konular, imza, sözleşme gibi yolculuklar, taşınma ile ilgili konuda beklenmedik bir anda gerçekleşen yer değişimleri, belki bir diyet, belki bir spor, belki bir ev değişimi, iş değişimi, dost değişimi, ilişki değişimi ya da böyle hayatına, rutin hayatına beklenmedik bir değişim geliyor. Mevcut hikayeni güzelleştirmek veya bambaşka bir hikaye açığa çıkarmak konusunda önemli olacak. Ama Belki bu süreçte birilerinin dedikodusunun da açığa çıktığını ve senin işine yarayan bir şeyler elde edeceksin bu süreçte. İki haberim var. 8 Nisan'da güneş tutulması gerçekleşecek. Güneş tutulması 3 ay öncesi, 3 ay sonrası seni etkiliyor olacak ve aslında belki bu duruma, bu anlatıyor olacağım konuyu çoktan yaşamaya başladım. Ama yine de Haziran'a kadar devam ediyor olacağı için bu ve buna benzer gündemleri yine hayatına çekeceksin. Peki neler olacak? Aşk hayatın, yeni bir aşk veya mevcut ilişkini güzelleştirmek, çocuklarla ilgili konu, yatırımlar, hobiler, yetenekler, bir şeyin başarısı, bir hedef, hayatına yeni bir hedef, yeni bir rota çiziyorsun ve çok iyi gelecek sana. Bir ilişkiyi evliliğe çevirmek veya bir sorumluluğa çevirmek, bir çocuğun sorumluluğunu almakla ilgili, bir davanın sorumluluğunu almakla ilgili bir gündem olacak. Yine bu süreçte eğitimler alanın, noterli, hukuksal imzalar alanın, alım satım, alışveriş alanları, taşınma, yer değişimi, yolculuklar alanına destek atıyor. Kendini iyileştirdiğin, kendini ortaya koyduğun, kendini gösterdiğin, fiziksel görüntünü de işin içinde yer aldığı, pozitif yönde destek aldığın bir tutulma hayatına girecek, bilgin olsun. Ben yine tutulma ile ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Kanalıma abone olarak atacağım o videolardan da haberdar olabilirsin. 24 Nisan'da 4 derece Akrep Burcu'na bir ay tutulması gerçekleşecek. Ay tutulmaları zamanı, çok özür dilerim, dolunay gerçekleşecek. Bu 4 derece Akrep dolunayı senin hanende özellikle sağlık, hastane, şifa alanına, rüyalar alanına, inziva alanına, meditasyon alanına, rutin düzenindeki değişim alanına, çalışma koşullarına, sağlık konularına önemli bir destek atacak. Bu alanla ilgili artık karar vereceksin. Ben burada çalışmak istiyorum veya hayır. Ben bu evde yaşamak istiyorum veya hayır. Ben bu insanla muhatap olmak istiyorum veya hayır. Ben bu tedavi görmek istiyorum veya ben bu sporu, ben bu şirketi, neyse artık rutinini çok önemli ölçüde destekleyen ve bu kararla bir değişim yaşamanı sağlayan bir dolunay geliyor olacak. Ben yine dolunay zamanlarında dolunay meditasyon atölyesi düzenliyorum. Detaylı bilgi için açıklamalar kısmından ulaşabilirsin. Bir beğeni almak isterim ve henüz kanalıma abone olmamış dostlarım için bir abone ol butonu tıklayarak da bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.